Merhaba, Kalbin Ufkuna Yolculuğa hoş geldiniz. Bugün şamanların size eğer mesajını öğrenmek istiyorsanız hadi beraber soralım. Sevgili şamanlarım, bugün oy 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 bir sürü geldi. Bize mesajınız nedir? Yukarı dünya. Nice. Hemen bakalım yukarı dünya neymiş? 59'muş sayısı. Göklerle alakalı bir mevzu var. Yalnız güzelliğini şöyle göstereyim bir daha. Orayı okuyorum. Yukarı dünyada melekler, ilahi yardımcılar, atalar ve aydınlanmış varlıklar vardır. Kaderinizi ele geçirebileceğiniz, kim olacağınızı öğrenebileceğiniz, büyük potansiyelinizi keşfedebileceğiniz ve rüyanızda görseniz bile inanamayacağınız olasılıklarla karşılaşacağınız yer burasıdır. Bugün bizi ne gibi mucizeler bekliyor acaba? Aynı zamanda ölülerin ruhlarının ışığa yolculuklarını tamamladıklarında geldikleri yerdir. Hepimizin gideceği yer. Yukarı dünya sizi tamamen gerçekleşmiş öz benliğinize adım atmaya çağırıyor. Dikkatinizi dağıtan şeylerden kurtulun. Böylece daha yüksek bir yazgıya doğru ilerleyebilirsiniz. Kendinizin biraz daha ıslah edilmiş versiyonu için şeytanın tuzağına düşmeyin. İçinizdeki şeytan. Bir sorun ya da engel olarak algıladığınız şey aslında büyük bir atlayış yapmak için ihtiyaç duyduğunuz huzursuzluktur. Çok güzel, bunu bir kez daha okuyorum. Bir sorun veya engel olarak algıladığınız şey aslında büyük bir atlayış yapmak için ihtiyaç duyduğunuz huzursuzluktur. Büyük kanyonu iki küçük atlayışta geçemeyeceğinizi unutmayın. İlahi yardımcılarınızdan da rehberlik isteyin. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.